Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videomuza başlamadan önce hemen belirtmek istediğim şey şu. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Kripto Ekonomi Telegram grubumuza hepiniz davetlisiniz. Ee, video açıklamasından da Telegram grubumuzun linkini bırakıyoruz. Oraya tıklayarak grubumuza dahil olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Kripto Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda altcoin incelemelerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Yine sizlerle çeşitli projeleri incelemeyi sürdürüyoruz. Bu videomuzda sizin de e, PancakeSwap yani Cake olarak bildiğiniz bir projemiz var. E, kripto para piyasasında özellikle CoinMarketCap platformunda sıralaması kırk beş arkadaşlar. Piyasa büyüklüğü bakımından iki buçuk milyar doların üzerinde bir piyasa hacmi var. Ekranda da yine gördüğünüz gibi. Burada e, hacmi yirmi dört saatlik hacmine baktığımızda üç yüz on üç milyon dolarlık bir hacmi var arkadaşlar. Dolaşan arzımız yüz kırk yedi milyon adet. Toplam arzımız da yine yüz kırk yedi milyon adet arkadaşlar. Şu an için tamamı dolaşan arzda arkadaşlar. Arzımızın hepsi dolaşımda. Şimdi e, bu cake olarak bildiğimiz insanlar e, uzun zamanlardır keki alıp satıyorlar. Çeşitli ve ciddi oranlarda kar eden kişiler var arkadaşlar kekin coin'inde. E, ama nedir bu e, cake? Yani projesi nedir? Ne amaçla kullanılır? Neden değerlenir ya da e, değer kaybeder? Bununla ilgili genel bir inceleme, detaylı bir e, proje analizi yapacağız arkadaşlar. Konuyu da yine uzatmadan burada PancakeSwap yani cake nedir? Diyor ki kullanıcıların token alışverişi yapmalarına ola-, olanak sağlayan, çiftçilik yoluyla likidite ve karşılığında ücretler sağlayan merkezi olmayan bir finans yani DeFi arkadaşlar uygulaması olan otomatik bir piyasa yapıcıdır diyor. Eylül iki bin yirmide piyasaya sürüldü. Bu ve Binance Smart Chain'de arkadaşlar tokenlarını takas etmek için merkezi olmayan bir borsadır diyor aynı zamanda. Şimdi ağ olarak arkadaşlar Binance'in ağını kullanıyor. Binance Smart Chain'i kullanıyor. O açıdan yine önem arz eden bir coin arkadaşlar. Sonuç itibariyle Binance Smart Chain'i kullanan, e, Cake arkadaşlar burada E-, Eylül iki bin yirmide piyasaya sürüldüğünü söylüyor. Merkezi olmayan bir borsada işlem görüyor. İşi borsalarda PancakeSwap kullanıcıların bir likidite havuzu karşı işlem yaptıkları otomatik bir piyasa yapıcı modeli kullanır. Bu havuzlar fonlarını havuza yatıran ve karşılığında likidite sağlayıcı yani L P jetonları alan kullanıcılar tarafından doldurulur diyor arkadaşlar. Bu belirteçler daha sonra havuzdaki paylarını ve işlem ücretlerinin bir kısmını geri almak için kullanılabilir. Bu L P belirteçleri flip olarak bilinir diyor. PancakeSwap ayrıca kullanıcıların Cake ve Syrup gibi ek belirteçleri toplamasına da olanak tanır. Çiftlikte kullanıcılar L P jetonları yaratabilir ve Cake ile ödüllendirilebilir diyor arkadaşlar. Burada çiftlik dediği arkadaşlar bir oyun sistemine benzer bir sistemimiz var. Onunla ilgili şimdi web sitesinde incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kurucular kim demiş? Onunla ilgili bir e, bilgi vermiş. Onun dışında da arkadaşlar e, benzersiz yapan nedir diyor Pancake'i. Otomatik bir piyasa yapıcı modeli olduğunu söylemiş yine tekrar. Bunun likidite havuz oluşumu. Yani likidite dediği arkadaşlar finans sağlama bir anlamda. Siz oraya ödünç başka bir şey vererek karşılığında bambaşka bir şey alabiliyorsunuz. Bunun yine dünyada kullanım alanları var. İleriki videolarda bununla ilgili bir detaylı e, video yapabiliriz arkadaşlar. Likidite sağlama ile ilgili değerlendirebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunun yanında işte piyango sistemi vesaire yaptıklarını, ikramiyeler dağıttıkları, biletinizin sayılarının kazanan biletteki dört sayının hepsiyle eşleşmesi gerekiyor gibi burada çeşitli oyun sistemleri de var. Bu oyunları da oynayarak hem vakit geçirebilir hem de burada kekle ilgili çeşitli e, hediyeler, ödüller toplayabilirsiniz arkadaşlar. Mart iki bin yirmi bir itibariyle Cake yüz yirmi beş nokta dokuz milyon adet madeni para dolaşımına sahip ve maksimum arz verisi mevcut değil demiş. Burada biz az önce ne demiştik yukarı çıktığımızda? yüz kırk yedi milyon adet demiştik arkadaşlar. Demek ki burada bir yine azaltmaya gidilmiş arkadaşlar. Bununla ilgili de burada bir elimizde veri var arkadaşlar. Devam ettiğimizde ağı nasıl güvende tutulur diyor. Nereden satın alabiliriz diyor. Bunlarla ilgili borsalar var. Şimdi burada tüm zamanların en yüksek değerine kaça gördüğüne baktığımızda yirmi bir doların üzerinde bir, e, fiyatı var. Tüm zamanların en yükseği arkadaşlar. yirmi bir dolar, şu an on yedi dolardan da işlem görmekte. Bunu da yine belirttik. Şimdi burada, e, sitesine geçtiğimiz zaman Pancake'in burada çeşitli bölümler karşılıyor bize. Mesela ana sayfada bakalım arkadaşlar karşımıza neler çıkıyor.
Burada tal-, tarlalar ve fon yatırımı diyor. Çekilişten kazandıklarıyla ilgili burada işlemler yapılabiliyor. Bunlarla ilgili çeşitli bilgiler var. Ticaret kısmına baktığımızda değiş tokuş bölümünde işte çeşitli B N B olsun ve diğer coinler olsun herhangi bir değişiklik, yani takas değiş tokuş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani birimleri çeviriyorsunuz. Tether veriyorsunuz, karşılığında B N B alıyorsunuz gibi arkadaşlar. Likidite dediği de buradan likidite sağlamak için cüzdanınızı buraya bağlıyorsunuz. İşte Ethereum gönderiyorsunuz, karşılığında L P alıyorsunuz. L P gönderiyorsunuz, karşılığında Ethereum alıyorsunuz gibi basit bir prensibi de var. Şimdi burada PancakeSwap nokta finance sitesinde burada diyor ki arkadaşlar, ne diyor? İşte çiftlikler demiş mesela. Burada e, ne kadar likidite sağlandığı, işte yaklaşık yedi yüz milyon dolarlık bir likidite sağlanmış. İşte çarpanı kırk atmış burada. Çarpan dediği her bir çiftliğin aldığı cake ödüllerinin miktarını temsil ediyormuş. Örneğin bir tane çiftlik blok başına bir kek alıyorlarmış. kırk x çiftlik başına kırk kek alınır diyor. Burada örnekler var. Peki cüzdanın kilidini açarak siz de buraya likidite, yani nakit akışı sağlayabilirsiniz. Ödülleri buradan alabilmek için. Bu ve buna benzer çeşitli e, burada arkadaşlar şeyleri var. Yani kullanım alanı yaratmaya çalıştıkları bir durum söz konusu. Diyeceksiniz ki ben neden şimdi buraya para göndereyim, işte ödül almaya uğraşayım, nakit paramı oraya bağlayayım şeklinde. Bunların kendi içerisinde çeşitli avantajları olabiliyor. Herkes e, aynı şekilde düşünmese de yani insanlar, kitleler bunu mantıklı bulabiliyor ya da bu alanda yatırım yapmayı tercih edebiliyor ya da Cake e, coin'ini direkt kendisine yatırım yapmayı tercih ediyorlar arkadaşlar. Az önce söylediğimiz piyango bölümü var burada. Yine piyangoya katılınabiliyor. Tabii karşılığında bir miktar vermenizle alakalı yine çeşitli bunların oyun kuralları var. O kurallara göre de arkadaşlar e, katılabiliyorsunuz. İşte burada atlıyorum. İşte takım savaşı vesaire bunlarla ilgili şeyler var. Genel bakış, jetonlar, çiftlik diyor mesela. Şimdi PancakeSwap giriş demiş. Diyor ki Binance akıllı zincir üzerinde çalışan ve jeton kazanmanıza ve kazanmanıza olanak tanıyan diğer birçok özelliğe sahip merkezi olmayan bir borsaymış Pancake. Hızlı, ucuz ve herkes kullanabilir diyor. Ayrıca krepleri ve tavşanları var diye de burada bir espri yapmışlar. Özellikleri: değişimi iki belirteçleri Binance akıllı zincire değiştirilebilir sağlayan otomatik bir piyasa yapıcı diyor arkadaşlar. Onunla ilgili de bilgi yine verilmiş. Kazan diyor. Ne demek? Bunun da ötesinde getiri çiftlikleriyle cake kazanabilirsiniz diyor. Staking ile cake kazanabilirsiniz diyor. Şurup havuzlarıyla daha da fazla token kazanabilirsiniz diyor. Biraz sonra onlara da değineceğim arkadaşlar. Cake'in harika bir airdrop'u başladı. O airdrop'u katılmak isteyenler olursa videonun ilerleyen dakikalarında airdrop konusunda anlatacağım. Kazanmanız gerekenlerle ilgili ne yapmanız gerektiğinden kısaca bahsedeceğim arkadaşlar.
Burada yine e, PancakeSwap piyangosu ile kazanabilirsiniz diyor. Piyangoya katılabilirsiniz. Tıklayarak ilgili sayfaya gidebilirsiniz. Demişler ki neden Binance akıllı zincir kullanıyoruz? Çok basit bir ifadeyle neden çalışması daha maliyetli olan daha yavaş bir arabayı sürmek isteyelim diyorlar. Hepimiz oyunlaştırma ile ilgiliyiz. Bu yüzden kazanma, stake etme ve tekrar kazanma geri bildirim döngüsünü en üst düzeye çıkarmak istiyoruz. Binance Smart Chain'in üstün hızı ve çok çok daha düşük işlem ücretleri bunu yapmamıza izin veriyor diyor. Binance Smart Chain Ethereum'un şu anki benimseme seviyesine sahip olmasa da Binance'in öngörülebilir gelecekte onu güçlü bir şekilde yaklaştırma yeteneğine ve dürtüsüne inanıyoruz diyor. Yani Ethereum gibi popüler hale geleceğini söylüyor ki her geçen gün Binance Smart Chain e, ilerliyor arkadaşlar. Popüler hale zaten geliyor, kullanılıyor da aynı zamanda. Bunu da belirtelim. Daha hızlı, daha ucuz satıldı diyor. Şimdi yakala demiş tavşanla ilgili. Burada yine bununla ilgili bir bilgi var. Burada arkadaşlar cüzdan var. E, belt nokta fi ile ilgili burada bir cüzdan isimleri. Bu cüzdanınızı burada açarak detayları da buradan yine bakarak çalışma prensibiyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Ben videoyu yine uzatmamak için buraları özet bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Nasıl katılım sağlanır? Satış öncesi Cake veya B N B jetonları satın alın. Cake ve B N B'niz için likidite ekleyerek Cake'in B N B L P jetonlarını alın diyor mesela. Sonra içeriye dahil olmuş oluyorsunuz. Bundan sonrasında da yine ödül alabiliyorsunuz. Cake satın almak için ne yapmanız gerektiği ile ilgili sayfalar var arkadaşlar. Satış esnasında satış devam ederken Cake L P jetonlarınızı I F O jetonlarını satın almak için kullanın diyor. Satış sonrasında satın aldığınız jetonlarınızı harcanmamış fonlarınızla birlikte geri alın diyor. Olay bu kadar basit ve tamamlandı şeklinde bir yazı var. Devamını okuyabilirsiniz. Bunun yanında kendi I F O'nuzu başlatmak ister misiniz? Projenizi doğrudan Binance Smart Chain'deki en aktif ve hızlı büyüyen topluluğa getirmek için Binance Smart Chain'in en çok kullanılan A M M projesi ve likidite sağlayıcı olan PancakeSwap ile projenizi başlatın diyor. Eğer sizin de gerçekten hayata geçirmek istediğiniz bir projeniz varsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili arkadaşlar burayla özellikle ilgilenebilirler. Bunu da belirtmiş olalım. Burada Exchange sayfasından bahsettik. Likidite sayfasından bahsettik. Cüzdandan bahsettik. E, neden Binance e, akıllı zinciri kullandıklarından bahsettik. Burada işte e, çeşitli çekiliş olaylarından yine bahsettik. Şimdi geldik airdrop olayına arkadaşlar. Şimdi PancakeSwap'te Diyor ki A P Y S dediğimiz A P Y Swap'i şurup havuzunda ağırlıyor diyor. Bir başlık atmışlar. Cake sahipleri bugün size token, e, Vault'ların merkezi olmayan hisse değişimi için bir protokol A P Y Swap'ten yeni bir şurup havuzu sunabilmekten çok memnunuz. Hemen özet geçelim. Buradan bir şey anlayamadık. Şurup havuzu A P S jetonları kazanmak için Cake jetonlarını stake etmeniz lazım arkadaşlar. Toplam token yüz yetmiş iki bin adet verilecekmiş. Dağıtım süresi altmış günmüş arkadaşlar. Başlangıç bloğunu burada yazmışlar yedi Nisan itibariyle, bitiş bloğu da altı Haziran itibariyle. Blok başına jeton ödülleri sıfır nokta sıfır dokuz doksan dokuz şeklinde ödül verilecekmiş arkadaşlar. Burada, e, bu airdrop'a katılma ya bu ödülleri almak için yapmanız gereken tek şey cake alıp bunu cüzdanınızda tutmak arkadaşlar. Diyor ki A P Y S şurup havuzunu barındırmak için ilk kırk sekiz saat için iki kat cake ödülü ve ardından bir tane cake ödülü alacak bir A P Y S B N B çiftliği sağlamamız gerekecek. Oy her zaman olduğu gibi demiş arkadaşlar. Bu da son dakika bilgisi şeklinde sizinle paylaşayım. Çok yeni bir paylaşılan, üç saat önce paylaşılan bir, e, ödül sistemi arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. E, böyle şeylerden ha-, hızlı bir şekilde haberdar olmanız da sizin için avantaj olduğunu düşünüyorum. Son olarak da hangi borsalarda işlem gördüğüne bir bakalım. CoinMarketCap sitesinde birazcık problem yaşıyoruz zaman zaman. Piyasaya girip baktığımızda Binance'in çeşitli paritelerinde işlem görüyor. KuCoin borsasında, Bithumb borsasında, Gate nokta i o borsasında, PancakeSwap'ın kendi borsasında arkadaşlar. Onun dışında OpenCoin gibi borsalarda işlem görüyor. Çeşitli paritelerde Hotbit borsası gibi büyük borsalar yine işlem gördüğü borsalar arkadaşlar. Biz burada alış ve satış için değerlendirebileceğimiz en büyük borsa yine Binance, KuCoin, Gate, Bithumb gibi borsalar arkadaşlar. Çünkü hacimler en çok burada, hacmi yüksek olan borsalar bunlar. Bunu da dedikten sonra videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olun. Eğer zil açık değilse zilinizi de açarsanız bundan sonraki projelerle ilgili grafik paylaşımları ile ilgili inceleme ve analizlerimiz, çeşitli eğitim videolarımız ve son dakika videolarımızla ilgili bildirim alırsınız ve son dakika bir şekilde videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra Şunu da ayrıca belirteyim arkadaşlar. Kripto Ekonomi Telegram grubumuza hepiniz davetlisiniz. Onun için e, Telegram'a girip kripto ekonomi yazmanız ya da videonun açıklama kısmından da kripto e, ekonominin linkini tıklayarak e, Telegram grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Başka altcoin projelerini incelememizi de istiyorsanız videonun yorum kısmında bunları belirtirseniz e, yoğunluk talebine göre kim hangi, hangi coin daha çok talep edilmişse onları da biz e, listemize dahil ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.